Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 3. bölümüne devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte evi büyüteceğim. Hemen girelim. Arkadaşlar. Şu anda neredeyim? Arkadaşlar şu anda hiç beklenmedik bir olayla karşılaştık. Şu anda bana bir zombi saldırıyor. Ve benim elimde hiçbir şey yok arkadaşlar. Küçük zombi saldırıyor şu anda bana. Sanırım ölmüşüz arkadaşlar ben yokken. Ben niye burada doğuyorum ayrıca arkadaşlar? Sanırım zombi saldırısına uğramışız gece. Kapıyı kırmışlar. İşte böyle şeyde olmayınca saldırabiliyorlar evimize. Şu küçük zombiyi de öldüremedim ben bir türlü. Hala saldırıyor ya. Bak terbiyesiz terbiyesiz arkadaşlar. Ben hemen evime girmek istiyorum. Ne olmuş olabilir ki arkadaşlar? Malzemelerim gitmiş. Hiç beklemiyordum. Demirlerim gitmemiş bari. Arkadaşlar. Nerede öldüğümü şu anda hiç bilmiyorum. Burada ölmüşüm arkadaşlar. Sanırım. Burada kapılar arıyor. Ne işe yarıyor? Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar şu anda. Şunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bölümde evi büyüteceğim. Şu anda. Evimiz gördüğünüz gibi çok küçük arkadaşlar. Şu anda kendime bir balta yapmak istiyorum. Şu anda çok fazla sıkıntımız var. Demir sıkıntımız yok. Yani bugün evi büyüteceğim sadece arkadaşlar. Bölüm böyle geçecek. Şu anda odun toplayacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar eğer belki 4 ya da 5. bölüme sürpriz konuk da gelebilir arkadaşlar. Ben size baştan diyeyim. Eğer uzatılabilir de. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ilerleyen bölümlerde 8 ya da 9. bölümde havuz yapmayı planlıyorum. Eğer malzememiz olursa arkadaşlar. Şu anda 7 tane odun topladım. Bunlarla şimdi kendime şey yapayım. Odun yapayım arkadaşlar. Ve balta yapacağım. Çok yapayım kendime arkadaşlar. Eve gideyim, oradan crafting table'dan balta yapayım arkadaşlar. Sonra odun toplama işimize devam edelim. Giremedim arkadaşlar.
Şu demirleri ısıtmayacağım önce. Çünkü evi büyüteceğimiz için demirleri başka bir bölümde de ısıtabiliriz. Bu bölümde de ısıtabiliriz. Eğer fazladan odun kalırsa arkadaşlar demirlere harcayacağım odunu. Ve bu arada şu anda denizde iki tane creeper gördüm arkadaşlar. Çok fazla canavar var burada. Şu koyunu da keselim gelmişken. Hemen şu ağacı da keselim, indirelim şu ağacı. Arkadaşlar şimdi biraz kendimizle konuşalım arkadaşlar. Şu anda yani Minecraft'ın ilerleyen bölümlerinde tabii ki de bir sürü şeyler yapmayı planlıyorum ben. Sandık odası yapacağım. Evi bayağı büyüteceğim. 2 katlı, 3 katlı falan yapacağım herhalde. Arkadaşlar yaparım. Siz onlara kafaya takmayın arkadaşlar. Bunu yap, bunu yap diye. Çünkü her yorumlarınıza bakarak her isteği yapacağım arkadaşlar. Hemen şunları çevireyim arkadaşlar. Çevirdik. Şu anda arkadaşlar kendime balta yaptım. 3 tane demir ısıtıp kendime balta yapacağım arkadaşlar. Hızlı kazmak için. Şu anda bakıyorum. O demirler orada pişerken arkadaşlar biz de odun toplama işimize devam edelim. Şimdi arkadaşlar odun toplayacağız. Kendimize güzel bir ev yapacağız arkadaşlar. Bu evin içine bir sürü şey yapacağım arkadaşlar. Yani baştan aşağı değiştireceğim evi sürekli. Arkadaşlar Minecraft'ın şu anda Ender incisi hala gelmedi. 15.00.6 güncellemesinde bilmiyorum tabi. Ben gördüm arkadaşlar, yani kreatifte gelmemiş. Hala bekliyoruz. Ama ilerleyen şeylerde, güncellemelerde Minecraft herhalde öyle şey bloklar gönderecektir. Adını şu anda hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama o sanırım o gelirse çok iyi şeyler de yapabiliriz arkadaşlar. Tabi bana yeter mi bilmiyorum. Şuradan kendimize hemen demir balta yapalım. O odunlar orada pişsin. Biz tekrar odunu kesmeye gidelim arkadaşlar. Orada inek varmış. Onu gördüm. Koyun da varmış. Orada creeperlar adaya gelirse bittik sayılırız. Çünkü creeperlar acayip patlıyor ve benim hiç zırhım yok. O yüzden önceden zırh yapmak istiyorum bu bölümde. Zaten öbür bölümde maden yapmıştık. Hepiniz biliyorsunuz. İzlediyseniz bir önceki videoma tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi topladık odun gene. Bir 5 tane odun toplamışız. Bunları da çevirdik arkadaşlar. Şunu da toplayalım. Burada ben envanterime bakmak istiyorum be arkadaşlar. Ben bir ev yapayım istersem sonra geleyim arkadaşlar. Video çok uzamasın diye. Ben videoyu durdurayım. Hemen geleceğim. Arkadaşlar tekrardan geldim. Gördüğünüz gibi ev bu şekilde oldu. Kendime bot yaptım arkadaşlar. Camları koydum. Ev eşyaları yerleştirdim. Parkeyi falan yaptım arkadaşlar. Hemen evin içinde göstereyim sizlere arkadaşlar. Şöyle girelim eve de arkadaşlar. Evin içi bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben ikinci katı da çıkarım. Burada demirlerimiz pişiyor arkadaşlar. Hemen şöyle kendimize buradan bot yapalım arkadaşlar. Ve kendimize yaptık arkadaşlar. Hemen bu videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, oyunlar.